Herkese merhaba arkadaşlar. Talya şu anda harfleri bize saymaya çalışacak.
Evet, hadi gelin.
Nereden başlayacağız? Evet arkadaşlar, burada bir alfabe var. Büyük harfler ve küçük harfler. Talya'cığım, istersen baştan başlayalım. Şöyle başlayan başla. Evet. Kırmızı noktadan başlıyoruz.
A
Evet. Evet. ikinci harf.
B
Evet.
L C
Hayır. Evet.
C L Ş
T. Evet. Hadi bakalım.
B D
D. Evet. Evet.
E
<laughs> O ne? O ne? <laughs> Hayır, o harfin ismi H.
E
H.
H B
H. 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 <laughs> Yumuşak G yani.
Yumuşak G.
Evet. Bu ne?
P
G.
G P I F E
F. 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 E.
E Ü I
Hayır. Ü. Evet.
L
J.
J
J. K.
L B Ü
Evet. L. Evet. P. Ö. Evet, iyi gidiyorsun.
E S Ü
O. <laughs>
M M.
Evet. N. Ma.
Şu babamın harfi.
Biraz karışık söyledik ama bir M diyoruz, bir Ma diyoruz.
Bakın, bakın şu babamın harfi.
Evet, benim baş harfim.
Şu an, ay, ay, şu annemin harfi.
Tamam, sıraya gelince, sıra, sırası gelince, sırası gelince.
Tamam. <laughs>
Hadi şimdi buraya atlayacaksın. Bu ne?
Bir dakika, benim harfim.
Hadi, nerede kaldık? Buraya geleceksin.
K
Ne K'si kız? R.
L S
R, R. S, tamam.
E.
Ş.
Baba benim harfim yok mu?
Senin harfin bu tarafta, sen gel.
He?
Önünde şu an, devam et. İki tane, bir tane sonra senin harfin gelecek. Bu ne?
He?
Ş.
Ş
Bravo. Heh, senin harfin geldi.
T
Evet.
U.
Bravo. Şimdi o tarafa geçeceğiz.
No, hayır.
Buraya şey yapmışlar ama tersten geliyor böyle. Bu taraftan geldin. Tamam, yürü gel, direkt gel, bir şey olmaz. Evet, buraya ışınlanın hanımefendi. Tebrik ederim sizi. Harika gidiyorsunuz.
U
U değil. Bunun üstüne nokta koy.
B
<laughs> Hayır, düzgün söyle. Ü.
Ü
Evet.
Z
V.
L Y
Y. TALYA'NIN Y'si. Evet.
Z
Z ve gülücük bitti. Evet arkadaşlar, Talya biraz karışık söyledi. Biz de biraz karışık telaffuz ettik.
Bakın şunu yapabilirim.
<clears throat> Hangisi?
A, B, C, B, I, F, G E, C, L, N, I, A, R, S, T, V, W,
Piyano mu çalıyorsun? A, B, C, D, I, O, I. Evet, şu anda jimnastik öncesi ısınma turları.
U, H, S, You me.
Hangi alfabeyi sayıyorsun sen?
Arkadaşlar me.
Hangi alfabe o? Hangi alfabe o? He, öyle bir alfabe mi var?
Adımı yazayım mı?
Evet arkadaşlar, TALYA'NIN şu anda ders saati geldi. O yüzden videomuzu burada artık bitirmek zorundayız.
Hayır.
Talya bitirmek istemiyor ama maalesef jimnastik saati geldi.
Adım bir.
<laughs> Bir.
Ya söyleme söyleme.
Tamam. Söylemiyorum. Ben şu anda sessizliğimi koruyorum. Nereye gittin? Ha, buradaymış. Şöyle geniş. Evet. Evet Talya'cığım, jimnastik saatimiz geldi. Öğretmenin birazdan bizi çağıracak. Birazdan bizi çağıracak öğretmenin. <laughs> Birazdan biz. Şu nasıl sinirlendi mi? Sinirlendi mi? Bakayım sinirlenmiş mi? Sen ne arıyorsun? Ne? Ne arıyorsun? Kendi kendine ne oynuyorsun sen?
Adımı yazıyorum.
Ha, adını yazıyorsun.
Gelin gelin.
He. Gel gel buraya gel buraya. Talya, ders saatin geldi gel. Ders saatin geldi, geç kalacağız. Evet, yine değişik bir yerde değişik bir oyun var. Yani daha doğrusu e, işte dikdörtgen, kare, elips, altıgen şeklindeki şekilleri gösteriyor. Babacım, ders saatin yaklaştı. Ders saatin yaklaştı. <clears throat> Evet geliyor. Talya'cığım bu ne? Gel bakalım buraya. Bize bunu söyler misin? Ne bu? Şşt, şşt.
Hemen geliyorum.
E, ne zaman geleceksin? Seneye mi? Evet arkadaşlar. Daire, kare, elips, altıgen.
Ya ben
Ha, bu, ha, bu, oy, yakalandık. Tamam.
onu siz.
Sildim. Tamam. Sildim sildim. Tamam, yeni başladık.